Xbox Game Pass oyun önerileri sizlerle. Evet, bugün sizlerle Xbox Game Pass üzerinden oyun önerilerinde bulunacağız. Her türden, her farklı türe bir oyun denk gelecek şekilde bir oyun önerisi yapacağım. Bu oyun önerisinde şunu da belirtmek istiyorum. Xbox Game Pass servisi aynı Netflix gibi benzetebiliriz. Bir nevi oyun kiralama aboneliği gibi düşünebilirsiniz. Her ay güncel oyunlar geliyor. Xbox Game Pass'in en eğlenceli ve en kaotik oyunlarından biri olan Sunset Overdrive, Insomniac Games tarafından geliştirilen bu oyun sıradanlığı reddeden çılgın bir açık dünya deneyimi sunuyor. Dünya enerji içeriği yüzünden mutantlarla dolup taşarken siz bu kaotik dünyada hayatta kalmak ve savaşmak zorundasınız. Renkli grafikleri ve dinamik oynayışı, benzersiz silahları Sunset Overdrive her anını aksiyon dolu bir macera vaat ediyor. Sıradaki oyunumuz It Takes Two. Evet, bu yaz akılsızca eğlenmek istiyorsanız şimdiye kadar var olan en iyi co-op oyunlardan biri olan bu oyunu mutlaka denemelisiniz. Siz ve partneriniz sihirli bir şekilde oyuncak bebeklere dönüştürülen bir çift olarak engellere ve akıl almaz bulmacalara meydan okuyacaksınız. Aynı zamanda düşman yaratıklarla dolu bir dünyaya atılacaksınız. İnsan formuna geri dönmenin tek yolu ise zorluklarla başa çıkmak ve oyunu bitirmek. Oyun gerçekten arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz en keyifli yapımlardan biri. Hazırsanız bu maceraya sizler de atılabilirsiniz. Bu oyun şu anda Game Pass kütüphanesinde bulunuyor ve Game Pass kütüphanesi sayesinde oyunu ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Jusant tırmanış ve keşif odaklı benzersiz bir deneyim sunuyor. Oyun oyuncuları yüksek ve zorlu dağların doruklarına çıkarırken büyüleyici manzaraları ve atmosferik müziğiyle sizi içine çekiyor. Tırmanış mekanikleri oldukça tatmin edici ve her bir adımda doğru stratejiyi bulmanız gerekiyor. Bu da oyuna hem eğlence hem de zorlayıcı bir dinamik katıyor. Oyunun görselliği ve sanatsal tasarımı kesinlikle göz alıcı. Her bir ayrıntı doğanın güzelliklerini, zorluklarını mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Ayrıca oyunun hikayesi de oldukça ilgi çekici ve merak uyandırıcı. Jusant hem sakinleştirici hem de adrenalin dolu anları bir araya getiriyor. Eğer tırmanış ve keşif temalı oyunlardan hoşlanıyorsanız bu oyun kesinlikle size göre. Eğer biraz daha rahatlatıcı bir oyun arıyorsanız Stardew Valley tam size göre olabilir. Bu oyun modern hayatın stresinden kaçıp huzur dolu bir çiftlik hayatına adım atmanızı sağlıyor. Stardew Valley büyük babanızdan miras kalan bir çiftliği yönetirken tarım yapma ve hayvan yetiştirme, balık ve madencilik gibi pek çok aktiviteyi de içeriyor. Oyun basit ama derinlemesine oynayışı ve piksel sanat tarzıyla dikkat çekiyor. Her mevsim kendine özgü etkinlikler ve zorluklarla dolu. Ayrıca Pelican Town'un sıcak ve dost canlısı topluluğuyla etkileşime geçmek, yeni arkadaşlar edinmek bu oyuna kişisel bir dokunuş katıyor ve her oyuncunun deneyimini benzersiz kılıyor. Stardew Valley günlük hayatın karmaşasından uzaklaşıp huzur bulmak isteyenler için mükemmel bir seçenek. Bu oyun rahatlatıcı atmosferi, eğlenceli aktiviteleriyle sizi saatlerce ekran başında tutabilecek potansiyele sahip. Eğer daha önce denemediyseniz bu harika deneyimi kaçırmayın. Burada evet, en orijinal oyunlardan bir tanesi var. Şu anda korsancılık roleplay yapmak istiyorsanız ve bolca vaktinizin geçirebileceğiniz eğlenceli bir oyun daha Sea of Thieves. Sea of Thieves bildiğiniz üzere şu anda PlayStation'da bile var ve bayağı bir keyif veriyor. Aynı zamanda Xbox'ın özel stüdyoları tarafından yapılmış olan bir oyun. Gerçekten de oynanması gereken şaheserlerden bir tanesi. Aynı zamanda kanalımızda bolca videosu olan Bu oyunu tavsiye ederim ve oyunun videolarını da izleyebilirsiniz. Detaylı olarak yaptığım videolardan oyun hakkında yeterince bilgi edinebilirsiniz. Lego 2K Drive, Lego dünyasının eğlenceli ve yaratıcı yapısını hızlı ve yarış temasıyla birleştiriyor. 2K Games'in Lego işbirliğiyle geliştirilen bu oyun hem çocuklara hem yetişkinlere hitap ediyor. Lego 2K Drive oyunculara kendi araçlarını tasarlama ve inşa etme imkanı sunuyor. Hayal gücünüzü kullanarak oluşturduğunuz araçlarla yarış pistlerinde, off-road parkurlarda ve şehir sokaklarında hız yapabilirsiniz. Her yarış dinamik ve renkli Lego dünyasında geçiyor ve oyuna da benzersiz bir görsellik katıyor. Oyun çeşitli modları ve yarışları ile hikaye modu, hızlı yarışlar ve çok oyuncu modlar gibi seçeneklerle dolu dolu bir yarış deneyimi sunuyor. Ayrıca oyunun fizik tabanlı oynayışı da araçlarınızın her bir parçasını hissetmenizi sağlıyor ve yarışları daha eğlenceli hale getiriyor. Eğlenceli ve dinamik bir yarış deneyimi sunuyor. Lego dünyasında hız yapmak ve kendi araçlarınızı inşa etmek istiyorsanız bu oyunu mutlaka denemelisiniz. Yakuza Like a Dragon, Sega Games tarafından yayınlanan bir başyapıt. Suç dünyasının ihanete uğrayan Ichiban Kasuga'nın hikayesini konu ediniyor. Yeni bir şehre adaletini ararken karşısına çıkan zorluklarla mücadele eden Ichiban dramatik yolculuğunu keşfedeceksiniz. Oyun serinin mizahi ve derinlikli atmosferini sıra dışı savaş sistemini ve etkileyici grafikleriyle birleştiriyor. Sıra tabanlı dövüş mekanikleri, stratejik düşünmeyi gerektiren mini oyunlar ve zengin yan görevler oyunculara büyüleyici bir dünya sunuyor. Yakuza Like Dragon hem serinin hayranlarını hem de yeni oyuncular için eşsiz bir deneyim sunuyor. Eğer derinlemesine bir hikaye ve dinamik karakterlerle dolu bir oyun arıyorsanız Yakuza Like Dragon tam size göre. Kesinlikle denemeye değer. Tunic, solo bir geliştirici olan Andrei Schultz tarafından geliştirilen ve Finji tarafından yayınlanan bir bağımsız aksiyon macera oyunu. Oyun küçük bir tilkiyi kontrol ettiğimiz ve gizemli adada keşifler yaparak bulmacalar çözdüğümüz bir deneyim sunuyor. Grafikleri ve atmosferiyle dikkat çeken Tunic yüksek kaliteli piksel sanatı ve minimalizm ile öne çıkıyor. Oyun keşif ve bulmaca çözme odaklı olup oyunculara çeşitli düşmanlarla mücadele etme fırsatı da veriyor. Oynayış sırasında ilerledikçe yeni ekipmanlar ve yetenekler keşfedilebiliyor. Böylece ilerlemenizi kolaylaştırabiliyorsunuz. Tunic sakin ve derin bir atmosfer sunarken oyunculara keşif yapma özgürlüğü ve gizemli bir dünyada keşfetme imkanı tanıyor. Eğer bağımsız oyunlar ve keşif temalı oyunlar, macera oyunlarınız ilginizi çekiyorsa Tunic'i mutlaka deneyimlemelisiniz. Grounded, Obsidian Entertainment tarafından geliştirilen ve Xbox Game Studios tarafından yayınlanan bir hayatta kalma ve keşif oyunu. Oyun oyunculara normal boyutlarının çok daha küçüğü olan bir dünyaya götürüyor ve burada hayatta kalmak için mücadele etmelerini sağlıyor. Oyunda küçülen karakterlerimiz ve geniş bir bahçede devasa objeler arasında dolaşıyorlar. Oyuncular çevredeki kaynakları topluyor ve barınaklar inşa ediyorlar ve yiyecek avlayabiliyorlar. Ayrıca dev böcekler ve diğer tehlikelerle de karşılaşabilirsiniz. Grounded gerçek zamanlı bir aksiyon odaklı bir oyun olup oyuncuların çeşitli görevler ve keşifler sunar. Oyunların grafikleri ve detayları küçük bir dünyanın büyüleyici ve detaylı bir şekilde yeniden yaratılmasını sağlıyor. Eğer hayatta kalma temalı oyunlar ve keşif merakınız varsa Grounded tam size göre bir oyun.
Deep Rock Galactic birinci şahıs nişancı ve madencilik temalı bir ekip tabanlı oyun olarak uzay madencileri bilinen cüceleri kontrol ediyoruz. Cüce karakterleri kontrol ederek rastgele oluşturulan mağaralarda değerli kaynaklar arıyoruz. Her cücenin farklı yetenekleri ve silahları var. Bu da işbirliğini önemli kılıyor. Tehlikeli düşmanlarla mücadele ederken ve zengin içerikli görevleri tamamlarken eğlenceli bir deneyim sunuyor. Eğer bir işbirliği ve aksiyon dolu madencilik macerası arıyorsanız Deep Rock Galactic tam size göre. Kart tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir hayatta kalma oyunu. Oyuncular gizemli bir adada hayatta kalmaya çalışan karakterleri kontrol ederler. Oyun dinozorlarla dolu geniş bir açık dünyada geçiyor ve oyuncular avlanma, kaynak toplama, barınak inşa etme gibi diğer oyuncularla etkileşime geçme gibi çeşitli aktivitelerle meşgul oluyorlar. Oyun ilerledikçe oyuncuların yeni teknolojiler keşfediyorlar ve dinozorları evcilleştiriyorlar. Eğer açık dünya hayatta kalma oyunları ilginizi çekiyorsa Ark sizler için bir vazgeçilmez. Monster Hunter Rise Capcom tarafından geliştirilen ve yayınlanan aksiyon RPG türünde bir oyundur. Oyuncular çeşitli devasa canavarları avlamak ve köylerini korumak için avcı rolüne bürünürler. Oyun zengin bir açık dünya, dinamik savaş mekanikleri ve çeşitli silah zırh seçenekleri sunar. Firebox ve Palmus gibi yeni oyun mekanikleri avlanma deneyimini daha akıcı ve heyecan verici hale getiriyor. Tek başınıza ya da arkadaşlarınızla işbirliği yaparak bu destansı macerayı yaşayabilirsiniz. Eğer aksiyon dolu bir avlanma oyunu arıyorsanız Monster Hunter Rise tam size göre. Hi-Fi Rush ritim tabanlı aksiyon ve macera türünde bir oyun. Oyuncular müzikle senkronize hareket ederek düşmanları alt eder ve zorlu platformlardan geçer. Oyun enerjik ve renkli grafikleri, dinamik oynayışı ve etkileyici müzikleriyle dikkat çekiyor. Eğer ritim tabanlı aksiyon oyunlarını seviyorsanız Hi-Fi Rush kesinlikle ekran başına kitleyecek bir oyun. Cocoon, Limbo ve Inside'ın yapımcılarından gelen benzersiz bir bulmaca macera oyunu. Oyuncular birbirine bağlı dünyaları keşfederken çeşitli bulmacaları çözmek için çevreyi manipüle ediyorlar ve görsel tasarımı, atmosferik müziğiyle dikkat çeken, sizi içine çekecek büyüleyici bir deneyim sunuyor. Eğer yenilikçi bulmaca oyunlarını seviyorsanız Cocoon'u mutlaka denemelisiniz. Arcade Paradise, 90'ların nostaljik arcade salonlarını yönetmeye çalıştığımız büyüleyici bir simülasyon oyunu. Küçük bir çamaşırhaneyi alıp onu bir arcade cennetine dönüştürüyoruz. Oyuncular çeşitli arcade makineleri kullanarak bakımını yaparak işletmelerini büyütmeye çalışıyor. Retro tarzı grafikleri ve bağımlılık yaratan mini oyunlarıyla Arcade Paradise hem strateji hem de eğlence arayan oyuncular için mükemmel bir tercih. Games Workshop tarafından yaratılan ikonik bir bilim kurgu evreninde geçen strateji ve aksiyon dolu bir oyun serisi. İnsanlık da uzay tarihinin derinliklerine hayatta kalmak için sürekli bir savaş veriyor. Uzay denizcileri, orklar, eldarlar ve daha birçok fraksiyon galaksiyi kontrol etmek için mücadele ediyor. Derinlemesine hikayesi ve taktiksel oynayışı ve genişleyen evreniyle Warhammer 40.000 strateji ve aksiyon seven oyuncular için vazgeçilmez bir deneyim sunuyor.
Fallout serisi Bethesda Games Studios tarafından geliştirilen ve post-apokaliptik bir dünyada geçen RPG türünde ikonik oyun serisidir. Nükleer savaşın harap ettiği bir gelecekte hayatta kalmaya çalışan karakterleri kontrol ediyoruz. Oyun geniş açık dünyası ve derin hikayesi ve karmaşık karakter gelişim sistemiyle dikkat çekiyor. Fallout keşif ve hayatta kalma strateji öğelerini bir araya getirerek benzersiz bir deneyim sunuyor. Eğer derinlemesine bir hikaye ve zengin bir oyun dünyası arıyorsanız Fallout serisi tam size göre. Palworld, Pocket Pair tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir açık dünya hayatta kalma oyunu. Yaratık toplama oyunudur. Aynı zamanda oyuncular Pal adı verilen yaratıkları yakalayıp eğitirken devasa bir renkli dünyada hayatta kalmak için mücadele ederler. Hem bir işbirliği hem de savaşma yeteneklerini öne çıkartan Pallar çiftlik işleri yapmakta, fabrikalarda çalışmaya kadar birçok görevi yerine getiriyorlar. Renkli grafikleri ve yaratıcı oynayışıyla Palworld hayatta kalma veya yaratık toplama oyunlarını sevenler için eşsiz bir deneyim sunuyor. Aynı Pokemon tarzında bir oyun olarak görebilirsiniz. Silahlı Pokemon deriz hatta. Bununla ilgili de videolarımız var, izleyebilirsiniz. A Short Hike, Adam Gru tarafından geliştirilen ve yayınlanan rahatlatıcı bir macera oyunudur. Oyuncular sevimli kuş karakteri Claire ile huzurlu bir adada yürüyüş yaparken çeşitli gizemleri keşfeder ve diğer karakterlerle etkileşime girer. Minik görevleri tamamlar. Oyun rahatlatıcı atmosferi ve sevimli grafikleri ve özgür keşif yapma imkanıyla dikkat çekiyor. Eğer kısa ama tatmin edici bir macera arıyorsanız A Short Hike tam size göre. Star Wars Jedi Survivor Respawn Entertainment tarafından geliştirilen ve EA tarafından yayınlanan aksiyon macera türünde bir oyun. Oyun Star Wars Jedi Fallen Order'ın devamı niteliğinde olup genç Jedi Cal Kestis'in imparatorluğa karşı mücadelesini konu alıyor. Güç yeteneklerinizi geliştirirken ışın kılıcınızı ustaca kullanarak düşmanlarla savaşacak ve galaksinin farklı köşelerinde maceralara atılacaksınız. Görsel şöleni ve derinlemesine hikayesiyle Star Wars evreninde yeniden dalmaya hazır olun. Hell Let Loose 2. Dünya Savaşı'na dayanan birinci şahıs nişancı oyunu. Black Matter tarafından geliştirilen ve Team 17 tarafından yayınlanan bu oyun geniş çaplı savaş alanlarında 100 oyuncunun yer aldığı taktiksel gerçekçi savaş deneyimi sunar. Piyadeler, tanklar, topçuların yanı sıra komutan olarak stratejik kararlar alabilir ve takımınızın zaferine katkıda bulunabilirsiniz. Eğer tarihsel doğruluğa ve takım oyununa önem veren bir savaş deneyimi arıyorsanız Hell Let Loose tam size göre. Aynı zamanda Hell Let Loose hakkında incelememiz de kanalımızda mevcut. Bu incelemeyi de izleyebilirsiniz dilerseniz. Assassin's Creed Valhalla Ubisoft Montreal tarafından geliştirilen ve Assassin's Creed serisinin bir parçası olan aksiyon macera RPG oyunudur. Oyuncular Viking savaşçısı Eivor'u kontrol eder ve 9. yüzyılda İngiltere'ye istila eden Vikinglerin hikayesine tanıklık eder. Oyun açık dünya ve keşfi, savaşlar, gizli görevler, derin karakterler gelişimiyle doludur. Tarihi olaylara dayanan zengin bir hikaye ve etkileyici görseller sunan Assassin's Creed Valhalla serinin hayranları için unutulmaz bir deneyim sunuyor. Aynı zamanda şu anda Game Pass kütüphanesinde bulunan oyunu oynamanızı tavsiye ederim.
Figment Bedtime Digital Games tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir aksiyon macera oyunudur. Oyuncular rüya dünyasına bir yolculuğa çıkan kahraman olan Dusty'yi kontrol ederler. Oyun renkli ve el çizimi tarzı grafikleriyle dikkat çekerken bulmacaları çözmek ve düşmanlarla mücadele etmek için müzikle senkronize edilmiş aksiyon dolu mekanikler sunar. Eğer sanatsal tarzı ve zorlayıcı bulmacaları seven bir oyuncuysanız Figment sizi büyüleyecek bir deneyim sunabilir. Persona 3 Atlus tarafından geliştirilen ve PlayStation 2 için yayınlanan bir JRPG Japon rol yapma oyunudur. Oyun ana karakterin gündüzleri normal bir öğrenci olarak yaşarken geceleyin gizemli dünyada görevleri üstlenmesini konu alır. Persona serisinin 3. ana oyunu olan Persona 3 karakterlerin arasındaki ilişkilerin derinleştiği ve gizemli olayların çözüldüğü ve Persona olarak bilinen güç varlıkların kullanıldığı sıra dışı bir hikaye sunar. Benzer görsel tarzı ve derinlemesine karakter gelişimi ve taktiksel savaş sistemiyle Persona 3 JRPG sevenler için unutulmaz bir deneyim sunuyor. 2 Deep Silver tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir açık dünya hayatta kalma korku oyunudur. Oyuncular zombi salgını tarafından harap edilen Kaliforniya'nın açık dünyasında hayatta kalmaya çalışan karakterleri kontrol ederler. Oyun zombiye karşı mücadele, hayatta kalma becerilerini geliştirme ve çeşitli görevleri tamamlama üzerine odaklanmıştır. Grafikleri ve açık dünya keşfi dinamik oynayışıyla dikkati çeker. Resident Evil 3 Capcom tarafından geliştirilen ve Resident Evil serisinin bir parçası olan bir hayatta kalma korku oyunudur. Raccoon City'deki zombi salgınına yakalanan bir grup karakterin hayatta kalma mücadelesini konu alır. Oyuncular baş karakter Jill Valentine veya önceki oyunlardan tanıdık bir karakter olan Carlos Oliveira olarak oynayabilirler. Resident Evil 3 zorlu bulmacaları ve gerilim dolu atmosferiyle taktiksel savaş mekanikleriyle dikkat çeker. Ayrıca oyunda bir de Nemesis adı verilen acımasız bir canavar bulunur. Bu da oyuncuların sürekli tehdit altında oldukları anlamına gelir. Grafikleri ve oynayışıyla öne çıkan Resident Evil 3 klasik korku gerilim oyunu sevenleri için kaçınılmayacak bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Diablo 4 Blizzard Entertainment tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir aksiyon rol yapma oyunudur. Oyun Diablo serisinin 4. ana oyunu olarak tanımlanır. Karanlık bir fantezi dünyasında geçer, oyuncular çeşitli karakterler sınıflarından birini seçerek zindanlara dalarak yaratıklarla savaşır, eşyaları toplar ve güçlerini geliştirirler. Diablo 4 serinin önceki oyunlarına göre daha geniş bir açık dünya sunar ve dinamik hava durumu sistemiyle çeşitli mevsimlerde ortamlarda oynanabilirlik sağlar. Ayrıca oyunun grafikleri ve görsel efektleriyle dikkat çeker ve oyunculara etkileyici bir deneyim sunar. Eğer karanlık bir fantezi dünyasında zindan keşfi ve aksiyon dolu savaşlar arıyorsanız Diablo 4 sizin için ideal bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Hot Wheels Unleashed Milestone SRL tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir yarış oyunudur. Oyun ikonik Hot Wheels oyuncak arabalarını temel olarak tasarlanmıştır ve oyunculara çeşitli yarış pistlerinde rekabet etme fırsatı sunar. Yüksek hızlı yarışlar, çeşitli araç özelleştirme seçenekleri ve dinamik pistlerle dolu olan oyun hızlı tempolu ve heyecan verici bir oynayış sunar. Eğer hız tutkunuysanız ve renkli fantastik yarış pistlerinde Hot Wheels arabalarıyla yarış yapmayı seviyorsanız Hot Wheels Unleashed kesinlikle deneyimlemeniz gereken bir oyun olarak karşımıza çıkıyor.
Maneater, Tripwire Interactive tarafından geliştirilen, yayınlanan bir aksiyon RPG oyunudur. Oyuncular bir köpek balığı olarak oynayarak Louisiana körfezinde serbestçe dolaşarak, avlanarak büyümeye çalışırlar. Oyun açık dünya keşfi ve çeşitli deniz canlıları ile mücadele ve hikaye odaklı görevler içerir. Ayrıca köpek balığının özelleştirilmesi ve güçlendirilmesi için ilerleme ve yetenek ağaçları da bulunmaktadır. Maneater, benzersiz oynayışı ve mizahi yaklaşımı ile eğlenceli açık dünya elementleriyle dikkat çeker. Eğer serbest dolaşma ve hayatta kalma temalı oyunları seviyorsanız Maneater sizin için keyifli bir seçenek olabilir. Lord of Fallen, CI Games tarafından geliştirilen ve yayınlanan aksiyon rol yapma oyunudur. Oyun karanlık bir fantezi dünyasında geçer ve oyuncuları zorlu düşmanlarla dolu bir maceraya davet eder. Karakterlerini geliştirme ve stratejik savaşlar yapma ve büyülü yetenekleri kullanma imkanı sunar. Oyun geniş ve keşfedilebilir bir dünyada ilerlerken derin hikayesi ve çeşitli görevleriyle dikkat çeker. Lord of the Fallen RPG öğelerini ve aksiyon dolu savaşları, karanlık atmosferi bir araya getirerek oyuncuların derinlemesine bir deneyim sunar. Eğer zorlu mücadeleler ve epik maceraları seven bir oyuncuysanız Lord of Fallen sizin için güzel bir oyun olacaktır. Tomb Raider Definitive Edition, Crystal Dynamics tarafından geliştirilen ve Square Enix tarafından yayınlanan bir aksiyon macera oyunudur. Oyun Lara Croft'un hayatta kalma mücadelesini konu alır ve oyun macera dolu keşiflerine odaklanır. Grafiklerin iyileştirilmiş olması ve ek içeriklerle zenginleştirilmiş olmasıyla öne çıkar. Tomb Raider Definitive Edition, Lara Croft'un köken hikayesini modern bir şekilde yeniden anlatır ve oyunculara çeşitli bulmacaları çözme, düşmanlarla mücadele etme, keşif yapma fırsatı sunar. Eğer aksiyon dolu macera ve zorlu bulmacaları seviyorsanız Tomb Raider tam size göre bir oyun. Hellblade 2 Senua's Saga, Ninja Theory tarafından geliştirilen ve Xbox Game Stüdyoları tarafından yayınlanan bir aksiyon macera oyunu. Oyun Hellblade Senua's Sacrifice oyununun devamı niteliğindedir ve psikolojik bir korku temasına sahiptir. Oyuncular Senua adlı bir kadın savaşçının içsel ve dışsal mücadelelerini keşfederken gerçekçi bir Viking dünyasında ilerlerler. Hellblade 2 Senua's Saga görsel açıdan etkileyici grafikleri, derinlemesine karakter gelişimi ve atmosferik ses tasarımı ile dikkat çeker. Oyun oyuncuları zorlu savaşlar ve bulmacalar, keşiflerle dolu bir yolculuğa çıkarırken psikolojik ve duygusal derinlik sunar. Eğer psikolojik gerilim ve derin hikayelerden hoşlanıyorsanız Hellblade 2 tam size göre bir oyun. Ama bu oyunu çoğu kişi çok fazla yanlış yargıladığı için ne yazık ki günümüzde pek bir değeri kalmadı yani. The Quarry Supermassive Games tarafından geliştirilen ve yayınlanan interaktif korku oyunudur. Oyun oyuncuları kötü şöhretli Black Rock adasında yakınlarındaki de eski bir taş ocağına götürüyor. Burada oyuncular kayıp kardeşlerini bulma ve adanın derin sırlarını çözme görevini üstleniyorlar. Oyun Supermassive Games'in interaktif drama tarzı oyunlarına benzer bir yapıda ilerlerken oyuncuların kararları hikaye ve oyun sonu üzerinde çok büyük bir etkisi bulunuyor. Grafiklerin ve atmosferin yoğunluğu oyuncuların korku dolu bir atmosfere sokmaya çalışıyor. The Quarry interaktif korku oyununu sevenler için derin bir hikaye anlatımı ve zorlayıcı bulmacalar sunan deneyim olarak öne çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir BHG TV içeriğinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videolarımızdan keyif alıyorsunuzdur. Daha fazla Xbox videosu izliyorsanız eğer beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki video içeriğimizde görüşünceye dek hepinize hoşçakalın diyorum. Aynı zamanda bu tarz videoları kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz.